Sayın Bekler, 17 Ağustos 1999 depremi sonrasında Yalova Barosu'na vatandaşlardan en fazla hangi konuda şikayet ve talepler geldi? Siz ne tür olaylarla daha sık karşılaşır oldunuz?
1999 depreminden sonra malum birkaç tane meslektaşımızı da kaybetmiştik. Aynı acıyı, aynı kederi, aynı sarsıntıyı avukatlar da yaşamıştı. Bu sebeple öncelikle Türkiye Barolar Birliği ve çeşitli barolardan bizim baromuza önemli psikolojik ve hukuki yardım geldi. Hatta maddi yardım da geldi. Oradan gelen meslektaşlarımız, öncelikle dışarıdan gelen meslektaşlarımız depremin hemen akabindeki halkımızın hukuki yardım anlamında ilk değerlendirmesini yaparak yardımcı olmaya çalıştılar. Yalova avukatları hemen toparlandıktan sonra depremden 5-10 gün sonra falan hemen Yalova avukatları da buna müdahil oldular ve depremden sonra ilk şikayetler, ilk tazminat davaları, ilk kamu kurumlarına karşı açılacak davalarda baromuz ve yönetim avukat arkadaşlar da yardımcı oldular. Ancak daha sonra gelinen süreçte Yalova'nın bulunduğu konum itibariyle, yani Bursa, İzmit ve İstanbul'a çok yakın olması itibariyle oradan da bazı meslektaşlarımız haklı olarak gelip buradaki depremzedelerin hukuki manada yardımcısı olmaya çalıştılar ama maalesef yargı sürecinin ağır işlemesi, maalesef hukuk sistemimizdeki bazı hukuki manadaki aksaklıklar bu davaların çok uzun sürmesine sebep oldu ve netice olarak gerek maddi olarak gerek ceza davalarındaki cezalar anlamında kamuoyu kesinlikle ve kesinlikle tatmin olmadı. Çok düşük meblağlarda tazminatlar, çok düşük cezalar çıktı. Bunlardan tabii toplumun yargıya olan güveni de önemli oranda sarsıldığını düşünüyorum. Burada tabii o dönemdeki hakim ve savcılarımız ve avukatlar elinden geleni fazlasıyla yaptılar ama öyle davalar yığıldı ki, öyle çıkmaza girdi ki davalar. Yargıtay sürekli görüş değiştirdi. Sürekli kararları bozdu. Tekrar yargılamalar oldu. Bu arada Avrupa Birliği sürecinde ben maalesef diyeyim sürekli hukuki sistem değişti. Yargıtay'a giden dosya şunu da inceleyin deyip esasa girmeden geri geldi. Birçok dosya zaman aşımına uğradı. Bu bakımdan inşallah Van depreminde daha yargı daha hızlı çalışır. Fakat orada da aynı şeyi görüyoruz. Bugün okudum basından.
Savcılık enkaz kaldırmaları durdurmuş. Çünkü numune almak için. Halbuki biz ilk açıklamamızda da yapmıştık. Daha enkaz kaldırmaya başlamadan savcılık numune alması lazımdır. Çünkü o büyük grayderler, dozerler enkazın üstüne çıkıyor. Enkazı zaten kullanılmaz haline getiriyor. Oradan alacak numuneyle kim haklı kim haksız tespit etmek zor. Bizim amacımız onu yapan müteahhitler, kamu kurumlarında çalışanlar cezalandırılsın değil. Haksızlarsa, hukuka aykırı bir davranış yapmışlarsa cezalandırılsın.
Peki bu süreler içerisinde bahsettiğiniz olayla birlikte bir 10 günlük bir süreç oldu. Bugün 1 Kasım, depremin üzerinden yaklaşık 10 gün geçti. Delilleri karartılma olasılığı söz konusu olabilir mi?
Çok yüksek. Ben özellikle eğer sağlıklı numune alınmamışsa, 10 gün sonra üzerlerinden dozer geçmiş binalardan numune alınmasının maalesef çok yani sağlıklı sonuçlar vermeyeceğini düşünüyorum üzülerek.
Peki Van'da, <clears throat> Yalova'da yaşadığımız deprem sonrasında Türkiye'nin birçok bölgesinde depremler yaşandı. Hatta deprem yaşanmadan kendi kendine çöken binaların yıkıldığına da tanık olduk. Van depremine geldiğimizde Yalova'da olduğu gibi, Marmara depreminde olduğu gibi daha önceki ifadenizde merak etmeyin yakında da Van'da da bir Yalova'da olduğu gibi bir Veli Göçer ortaya çıkar ve bulunur, bir günah keçisi bulunur dediniz.
Doğru. Galiba buldular zaten herhalde.
Evet, bunu
Erciş'te bir müteahhitin üstüne çok gidiyorlar ama diğer kamu binaları üzerinde şu anda hiçbir yoğunlaşma yok. Yani maalesef Türkiye'nin genel yapısından kaynaklanıyor. Bir konuya yoğunlaşılıyor veya bir inşaata veya bir kişiye yoğunlaşılıyor. Diğerleri unutuluyor. Van'da da şu anda Erciş'te bir müteahhitten bahsediliyor. O müteahhitin üzerine bütün yazılar çiziler ama o kadar bina yıkıldı, o kadar kamu binası yıkıldı. Onlarla ilgili basında da doğru düzgün bir şey görmüyoruz. Yani burada yapılmak istenen dediğim gibi haklının veya haksızın ortaya çıkması. Bir sürü insan öldü, bir sürü can gitti, bir sürü acılar çekiliyor. Bunların bedelinin ödenmesi lazım. Tabii ki deprem büyük felaket. Tabii ki bunların yıkılması, depremin tabii ki etkisi var. Bizim söylediğimiz binaları hukuka uygun yapmayan, imar mevzuatına uygun yapmayanların cezalandırılması. Bunları tespit etmek lazım. Tespit ederken de mümkün olduğunca hızlı hareket etmek lazımdı. İnşallah etmişlerdir.
siz 1999 depremini yakından yaşadınız, tanık oldunuz. Van depreminde Vanlıları bekleyen ne tür tehlikeler var? Örneğin Yalova'da deprem sonrasında travma geçiren bir halk vardı. Aile içi şiddet öne çıktı, boşanmalar öne çıktı.
Kesinlikle. Çok.
Ama en fazla öne çıkan konu neydi? Yani rehabilitasyon sorunu muydu, aile içi şiddet miydi, yoksa topyekün bir travma mı vardı? En fazla Yalova Barosu'na hangi konuda vatandaş size gelip yardım istiyordu?
Evet.
Boşanma oranları yükseldi mi?
Evet. Deprem sonrasında Yalova'da Boşanma davaları veya hukuki ihtilaflar arttı ama o tarihte ben Yalova Barosu CMK Komisyonu'nda görev alıyordum. Bir çalışma yapmıştık yanılmıyorsam 2000 yılında rahmetli Özdeniz Bey'in başkanlığı zamanında ve çocuk suçlarında anormal bir artış, özellikle asayiş suçları dediğimiz hırsızlık, darp, şiddet suçlarında çok fazla bir artışın olduğu göze çarpmıştı. Bununla ilgili hatta bir Yalova Barosu olarak bir inceleme de yapmıştık. Biz bir rapor da hazırlamıştık çözüm yolları ile ilgili. Daha sonra yanılmıyorsam bir yıl sonra vesaire tam olarak hatırlamıyorum ama bir kamu kurumunun yaptığı boşanma ile ilgili bir istatistik yayınlandı. Orada yine deprem sonrasında deprem bölgesinde sadece Yalova'da değil boşanmaların çok arttığı, aile içi şiddetin çok arttığı da ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla şunu görüyoruz, hem ceza hukuku anlamında hem aile hukuku anlamında Yalova'nın çektiği travmanın Van'da da benzerleri olabileceği, suç oranının çok fazla artacağı, aile içi şiddetin, aile hukukundan doğan uyuşmazlıkların çok artacağı muhakkak. Devletin bu manada çok çabuk elini tutması ve oradaki halkı rehabilite etme anlamında daha fazla gayret göstermesi gerektiğini düşünüyorum.